Selamlar, hoş geldiniz sevgili Koç burcu, sefalar getirdiniz kanalımıza. Umarım iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur diyelim. Yine şöyle klasik bir başlangıç yapalım. Tabii ki yükseleniniz, ay güneş burcunuz da Koç olabilir. Yeni bir açılım, haftalık bir açılım. Evet, kartlarımızı değiştirelim. Rumi'yi alalım hafta için. Hmm, başka şöyle Lenormand'ı alalım. Tabii ki siz bu arada niyetlerinizi tutun. Osyo Zen Tarot'u alalım bir de. Evet. Şunu tekrardan çıkaralım. Evet, hadi bakalım. Niyetler tutulsun. Şöyle bir dış sürecine bakalım mı? Bakalım. Şimdi tam ya kalp bölgenizden çıkan bir ateş yok. Biraz daha alt taraflara doğru e, çıkan bir enerji gördüm açıkçası burada. Yükselen ateşler mide ile birazcık kasık e, bölgesi gibi, o taraflara doğru çıkan bir ateş gibi. Bu tabii ki birazcık tensel enerjilerin yüksek olmasıyla alakalı. İşte libidolar yükselecek olabilir vesaire. Bunlarla alakalı bir istek gibi, tutkusal bir istek, arzusal bir istek olabilir. Yatılan yerden böyle bir e, hissiyatlanma, böyle bir isteklenme olmuş gibi. Bu ama e, sizin direkt enerjiniz olmayabilir. Dışarıda çıktığı için bir başkasının size böyle yükselmesi derler ya. Size arzulaması, istemesi, özlemesi belki. Böyle olabilir. Tensel enerjiyi ya da işte hmm, tensel uyumu tutturduğunuz biri olabilir. Şu an sizin uzağınızda olabilir. Düşünce anlamında, hayal anlamında böyle birliktelikler, düşünmeler olur ya biraz hayalde. Böyle bir halde karşı taraf. Bakalım. Geriye doğru bir sıçrayış var. Hatta bir de böyle damlayan bir e, görüntü. Şimdi demek oluyor ki geriden e, geriye sıçrayış. Demek ki hani çok çok geçmişin olmayabilir ama belki birkaç gün önce, belki birkaç saat önce değiştirmeyi planladığın, değiştirmek için uğraştığın, yani böyle değil de şöyle olsaydı, şöyle de olabilirdi diye düşündüğün bir şey için tekrar bir çalışma başlatacağını, en azından önce bir düşünmeyle başlayacağını söylüyor. Yani bunu sen burada bırakmayacaksın. Bu senin çözülmesi gereken, bu senin işte doğru anlaşılmanla alakalı bir şey de olabilir. Yanlış anlaşılmışsındır, başka şeyler olmuştur.
Burada olayı düzelteceksin. Burada son noktayı sen koyuyorsun. İçi silik bir nokta olarak çıktı ama zaten üstünden vakit ve zaman geçtiği için, zaman aşımına uğradığı için senin yaptığın hamle etkileyici olabilir ama hani senin belki için soğumayacak olabilir. Ama bu hamle doğru yerde, doğru zamanda sizden geliyor. Ay görüntüsü bir hilal. Şurada da o hilal belki görünmüyor olabilir ama şöyle silik. Kalpten bir görüntü var. Yani ay yıldız gibi değil de ay kalp olarak çıkmış. Duygusal olarak işte biraz melankoli yapmak var belki. Bu da olabilir. Biraz belki depresif takılmak. Herhangi bir şey için biraz içi kapanık olmak, tepki göstermemek, tepkinizi ortaya koymamak veya koyamamak. Çünkü beklemediğin bir şekilde gelişen bir olay olmuş olabilir. Ve sen burada tepkini verememiş olabilirsin. Hani çünkü e, o kişiden, o e, yerden artık o durumu beklemiyormuşsun gibi. Onun için tepkini tam verememişsin. O tepkini vereceksin. Şöyle gösterdim mi hatırlamıyorum. Şöyle bir göstereyim. Zaten tek bir taraf çıktı. Tek bir şeye odaklanmak, tek bir şeyle uğraşmak ama onun haricinde böyle bir şey geliştiriyorsunuz, bir şey üretiyorsunuz ama çok ilginç, çok sıra dışı olarak hissettim. Bir U F O aracı gibi. Göre, görebiliyor musunuz? Onunla uğraşıyorsunuz. Onu tamir etmeye çalışıyorsunuz. Hani bazen yaşanılan şeyler hani e, hissedilir, bilinir ama kanıtlanamaz ya. Böyle bir durumdan, böyle bir şeyden geçiyor olabilirsin. Yani şunu şunu yaşadım, sezinledim biliyorum ama hani kanıtlayamam şeklinde bir şey olabilir. Birazcık ım, hayatı değişik taraftan yaşamak isteği, işte risk almak, birazcık daha belki riskten çok maceracı bir yönünüz ya da bir şeyleri keşfetme isteği doğacak olabilir hafta itibariyle. Böyle hissettim burayı. Yer yer konuşmalar var. Gündeminizi başkalaştıracak bir itiraf gelebilir. Kalbin üstünde oturan bir insan var. Karşısında sen varsın. Bir itirafı var. Zaten o kadar uzayıp gitmiş ki olay yani. Belki e, zamanında bu açılmayı, zamanında belki bu itirafı yapabilseydi olay değişecekti. Yani şu an enerjisinde bunu yapması ne değiştirir ne değiştirmez, orası sizde bir kere. Evet böyle. Şimdi bu evlilik, bu U F O dedik ya, F, I, S, D, T, E harfi var. E, Ş harfi de var. Böyle harfleri olan birinden değişik bir teklif alacak olabilirsin. İş teklifi veya aşk teklifi. Çünkü U F O'nun tek böyle bacağında şey var, ayağında.
Tek taştan bir yüzük de var. Şimdi bu şey de olabilir. E, farklı bir yerde evlenmek iste, istemek ya da farklı bir şekilde düğün yapma isteği. Anlatabildim mi? Sıra dışı bir şey var burada. Bir organizasyon, bir şey geliştirmek, değiştirmek. Ya bir buluş gibi de. Bu bir sezgisel buluş, fikirsel buluş olur mu? Olur. Ee, bakıyorum. Bakıyorum buraya. Bir deve kuşu önden gidiyor. Arkasından da yavru bir fil ve üzerinde siz varsınız. Şimdi şurada deve kuşu gidiyor. Şurada da tam şurada filin üzerinde siz varsınız. Şimdi önderliği, öncülüğü bir deve kuşu yaptığı için hani ne kadar güvenilebilir, ne kadar güvenilemez orası sizde. Lideriniz, otorite olarak gördüğünüz veya çalışmalarınızda ön plana aldığınız bazı şeyler sizi belki yanıltabilir. Birazcık kendi mantık süzgecinizden geçirerek bazı şeylere onay vermeli, karar almalı veya geri çekilmelisiniz, reddetmelisiniz bazı şeyleri. Onun haricinde yine fil e, geçmişinden ders çıkarman gerektiğini de söylüyor. Halen e, aynı bir yolu takip etmek gibi de hissettim. Farklı durumlar için aynı yol takip etmek veya aynı şekilde sınanmak da olabilir ama burada vereceğiniz e, yanıtlar, alacağınız e, kararlar, yani bu doğrultuda ilerleyecek bir şey var. Yani bir sınanmaysa, bir sınavsa, bir sınava tabi tutulacaksanız insan tarafından, hayat tarafından buna senin nasıl tepki vereceğin önemli. Filin üstüne bindiğin zaman <clears throat> birazcık hayalperest, maceraperest tarafında kullanmak var. Ama geçmişinden ders çıkararak o deve kuşunu takip edebilirsin. Ya da edeceksin. Niyetler tutulsun. Akış çok güzel. Bir konuda kendinizi inandıramamış olabilirsiniz. Belki buna ihtiyacınız yok ama burada doğru bildiğiniz bir şey var. O konuda ısrar ediyorsunuz. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Onun haricinde hak etmediğiniz bir durumla karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz. Bu durumu çözmeye çalıştıkça içinde hapsoluyor olabilirsiniz ama tamamıyla bir anahtarın üstünde çıktınız. Çözüm var. Mantıklı çözümler var demek. Bir nar. Bakın nar göz göz olmuş içi. Ya patlamaya hazır bu nar ama sen halen onu orada tutuyorsun. Hatta bu nar, bakar mısınız? Şurada bir aslan suratı var. Şuraya bakar mısınız? İçinde nar var. Aslan aslında güç, kabiliyetler ve bazı kaynaklar. Bunların kullanılması gerekiyor. Kabiliyetini ve kaynaklarının farkına vararak bazı projelerini ilerletmen, bazı planlarını artık e, yürütmeye koyman gerekiyor. Yürütmen gerekiyor.
Bir güç var, bir saltanat var, bir ihtişam var, bir gurur var, var. Ama onları orada tuttukça hani böyle bir olgunlaşmadan sonra çürür ya, bu yani içinde patlamış artık, dışarı çıkmamış. Yani aslanın kafa planında o iki şey var ya, iki aslan gibi. Tam ortalarında paylaşım da olabilir. Ama biraz da aslan yattığı yerden belli olur derler ya, burada bir çalışmam var. Yani sen konuşulduğun zaman önce bu çalışma akıllarına geliyor ya da yaptığın bir şey akıllarına geliyor. Onun için böyle bir onla, o rakiplerse, düşmansa artık geri çekilmeleri var. Aslan ego kaynaklı e, şeylerden de bahseder. Egonun yarattığı böyle dürtü kaynaklı eylemlerin hani kişiye zarar verdiğinden de bahseder. Yani birazcık belki e, ego çatışmalarına son vermek. Yani bakar mısın aslan? Yine e, aslan burcu olan biriyle bir yakınlaşma, mevcut durumunu koruma isteğin söz konusu olabilir, böyle görünüyor. Bastonuna dayanmış. Baston derken değnek. Değneğine dayanmış. Karşı tarafta e, bir durumu böyle bakan, bir duruma bakmaya çalışan bir insan var. Yani ileriyi takip ediyor. Önündeki şeyleri takip ediyor. Aslında burada önünde farklı kimseler de var. Şimdi e, bir şey için sıraya geçmiş, sıra almış olabilirsin. Ama bir biraz geriden seyretmek istiyorsun. Direkt atlamak istemediğin şeyler var. Kesinlikle. Böyle görünüyor. Şöyle bölelim, keselim artık. Güzel enerjiler gelsin bakalım. Bunu da bu tarafa alacağım. Bakalım.
Şu destemizi bir kenara alayım. En son onu alacağım. O desteden de alacağım. Şimdi değnek kraliçesiyle başladık. Şöyle bir gösterelim. Değnek kraliçesi. Önünde bir kedi var. Şimdi bu kedi üçüncü bir kişi, durum vesaire. Bunun etkisi altında kalan bir kimseyi de gösteriyor. Ama daha çok ne biliyor musunuz? Burada diyor ki kart, senin yeteneklerin olabilir. Ee, yani mevcut olan şeylerin var ama bunu kendinizdeki özellikleri diyeyim, başkalarını etkilemek için değil, hayatınızı yönlendirmek için kullanın diyor. Düşmanlarınıza karşı dikkatli olmalısınız diyor. Bunu da söyleyelim. Yani şimdi detaylıca inceleyecek olursak sol elinde ve tahtın arkasındaki kilimde bulunan ayçiçeği var. Bakın bu aslında e, doğa üzerindeki gücü temsil ediyor. Kilimde e, yine bakın aslan figürleri var böyle birazcık. Ve bir, biz orada aslan görüntüsünü söylemiştik. Yine böyle yan profil çıkmıştı hatırlıyorsanız. Ateşi temsil ediyor. Yani ateş grubu olan biri veya işte Koç Aslan Yay veya Aslan burcu olan biriyle bir münasebetini, arandaki e, soğukluksa o soğukluğu gidermeye çalıştığını, bir takım e, yönlerden belki böyle bir kişiden destek almaya çalıştığınızı gösteriyor. Şimdi manevi gücünüzü sağlayamıyor olabilirsiniz. Burada bakın boşluklar var ve düşünce anlamında o boşlukları doldurmaya çalışıyorsunuz. Duygu anlamında o boşlukları doldurmaya çalışıyorsunuz. Ee, ama hani o boşluklar dolmadıkça daha bir oraya hapsoluyorsunuz. Daha farklı şeyler yapma isteği ve daha kendini gösterme isteği ön plana çıkıyor. Onun için hani burada bir sakin olman gerekiyor belki.
Bu aralar eleştiriye ve beğenilmemeye de açık olmayabilirsiniz. Hassas bir döneminiz olabilir daha çok. Ama kartlar diyor ki yaşama sevincini ne kadar yüksek tutarsan o derece başarılı olursun bu dönem diyor. Geçmişe mazi derler ama geçmişteki bir enerjiyi anmak sana iyi geliyor. Nostaljik takılmalar var hafta itibariyle. Yaşam enerjini yükseltecek, yaşam kaliteni yükseltecek bir takım e, faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Bir takım düşüncelere, duygulara girebilirsiniz. Seni yanıltmayacak. Seninle e, yani şöyle söyleyeyim, kalıcı şekilde e, yapmayı planladığınız şeyler var ya da kalıcı şekilde olmasını isteyeceğiniz şeyler. Hani duygusal, düşünsel anlamda da hani havada kalmaması gerekiyor diyeyim o istediklerinizin. Birazcık hayatınızı yönlendirmek için tutunduğunuz e, şeyleri, şeyleri gözden geçirmelisiniz belki. Biraz kendine karşı cimri olmuş da olabilirsin. Bir cimrilik var. Kısıtlamışsın kendini. İşte bazı şeylerden kısmak. Ama orada ya da işte bazı şeyleri ertelemek, sonraya bırakmak. Ama orada e, mutsuz, keyifsiz gibisin öyle yapmaktan kaynaklı. Sonrasında ya da bu kısıtlanan bir evre ise, yani işte şu kişiden şu teklif gelmedi, şu sona saklandı veya bir konuda hak ettiğim şey gelmedi diyorsanız sonradan önünüz açılıyor diyelim. Hafta itibariyle bir tamamlanma görünüyor. Bakın melankolik bir ruh halinden bahsettik. Ay kartı geldi. Orada da zaten ay ile kalp çıkmıştı. Bunu da söyledik. Bunu da yorumladık. Ama genelde iç ses, bakın iç sesinize kulak verin. Hareket etmeden önce. Ee, gecikmeler bitiyor diyebiliriz. Gecikmeler bitiyor. Gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim ve ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım. Acele şekilde gelecek ya da hızlı şekilde gelecek bir haber seni böyle birazcık panik yaptıracak da olabilir ama birazcık motiveni, moralini yükseltip seni böyle bir harekete geçirecek. Sana bir başlangıç yaptıracak. Ve tam da istediğin o eksik parça her neyse hayatında o parçayı bulup yerleştirmene vesile olacak gibi. Seni arzuluyorum, seni düşünürken tutku beni esir alıyor. E biz demedik mi zaten dış e, tarafında yükselen bir insan var, ateşlenen bir insan var. Ateş elementi zaten göründü şimdi. Element olarak ateş. Koç aslan yaya tekabül eder. Değilse bile bu burçlardan yani hararetlenmiş, libido tavan yapmış. Artık arzular, istenilen şeyler e, bu insanı yerinde durdurmuyor gibi.
Ya da sizi birinin çekici bulması, beğenmesi, istemesi, özlemesi, arzulaması ve tekrardan bir başlangıç yapma isteği. Bunu da söyleyelim. Ailevi bir zenginleşme var aynı zamanda. Yuva kurmak var. Eğer evliyseniz, yuvanızda sıkıntılar varsa. Yoksa bile hani şey dinliyorsanız eşiniz için falan. Öyle de olur. Partnerin için de olur. Burada ne var? Ödün. Yani taviz vermişsin bu zamana kadar. O verdiğin tavizler hani seni belki sıkıntıya sokmuş olabilir şu an enerjisinde. Sınırlarını net şekilde çizeceksin. Ben şimdi şu karttan da alayım. İki şey arasında sıkışmış bir enerji var. İki kimse, iki durum, bir kararsızlık var ama ya da neyi nasıl çözeceğini bilememek. İki yolda aslında mantıklı gibi görünüyor. Ama bir bu ilişkiniz için bir şans doğacak gibi. O şansla birlikte ilişki evrilebilir. Bunu da söyleyelim. Güzel geldi. Güzel. Her şey olması gerektiği gibi. Tabii şimdi maddesel olarak tabii sıkıştığınız bir enerjiden geçiyorsanız, yani işte borçlandım, kredi aldım, ödeyemiyorum vesaire. Bakın burada bir zenginleşme var. Bir parasal anlamda cebinize girecek şeyler sizi rahatlatacak gibi, onu da söyleyelim. Evet, sizler için ben yorumumu yaptım. Keyifle, sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.